Merhaba arkadaşlar, ben Ferhat Korkmaz, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Hamster Coin'in taklitlerinden, yan projelerinden, yani şahısların kurduğu scam olabilecek projelerden bahsedeceğim. Bunlardan uzak durmanızı size şiddetle tavsiye ederim. Bu tür projelere girmeyin. Ekranda görmüş olduğunuz gibi Hamster Money diye bir proje var arkadaşlar. Şöyle incelediğimiz zaman Twitter hesabını açtığınızda zaten takipçi sayısının az olduğunu, beğenilerin az olduğunu fark edeceksiniz. Bu şekilde göreceksiniz. İkinci bir taklit projesi de Space Hamster projesi arkadaşlar. Bu da bir taklit projedir arkadaşlar. Şöyle beğenilerine baktığınız zaman zaten hak vereceksiniz. Bu tür projeleri arkadaşlar şahıslar çıkartabilir. Sizin, benim gibi vatandaşlar da çıkartabilir. Bu tür projelere para yatırmayın. Paranızı burada kaptırmayın arkadaşlar. Tek orijinal olan hamster, normal hamster token'ın yeşil tiki olan, mavi rozeti olan, Sertik'te mavi rozeti tanınmış olan hamster'dır. Bundan başka hamster'ın bu yan isimleriyle oluşan token'lara hani itibar etmeyin. Bunlara paranızı kaptırmayın. Teşekkür ederim.